Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün karşınızda çok pratik, az malzemeli ve harika bir tatlı tarifiyle bulunuyoruz. Bu daha çok Van yöresinde yapılan bir tarif. Hani çoğunuz bilmiyor dahi olabilir. Ama gerçekten de hem malzeme olarak sağlıklı, pratik hem de lezzet olarak da böyle tam yemek sonrası yenilebilecek harika bir tatlı seçeneği olacak sizler için. Tarifimizin ismi kayısı kızartması. Bu arada biz Van yöresinde erik olarak da bunu söylüyoruz. Yani bildiğiniz normal kayısıya erik de diyoruz. Erik kızartması olarak da çok bilinen ve duyulan bir tarif. Ve az malzemesiyle gerçekten de ekonomik olarak yapacağınız bir tarif olacak. Ben hemen hızlıca malzemeleri aktarayım sizlere. Şöyle yaklaşık bir yarım çay bardağı kadar toz şekerimiz var. Yarım kilo kadar da kuru kayısımız var. Bunu suda beklettik. Güzelce yıkadığımız ve suda beklettiğimiz kayısılarımız bulunuyor. Bunu böyle ayrıca göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü hani klasik normal kayısılarla, kuru kayısılarla karıştırılsın istemiyorum. Şöyle yaprak şeklinde oluyor ya kuru kayısılar. Biz bunlardan yapıyoruz. Bunu bulabilirsiniz zaten kolay bir şekilde. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı kadar tereyağımız var. Bir su bardağı suyumuz var. Normal su arkadaşlar, sıcak değil. Ve süslemek için kullanacağımız ceviz, fındık içleri bulunuyor. Onları da böyle iri bir şekilde ufaladık. Çok küçük ufalamıyoruz. İri bir şekilde ufalıyoruz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Biz yarım çay bardağı şeker kullandık ama kayısınızın tatlılık miktarına göre siz bu şeker miktarını artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bizim kayısımız oldukça tatlı bir kayısı. Bu yüzden de fazla da yoğun bir şekerle baymasın diye yarım çay bardağı kullandık. Ama söylediğim gibi eğer kayısınız ekşi ise daha fazla kullanabilirsiniz. Çok tatlıysa daha az da tercih edebilirsiniz. Malzemelerimizin tamamı bu kadar arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Kayısı kızartmalarımızı. Şöyle küçük bir tavamız var arkadaşlar. Ateşin altını açtık ve bu şekilde yağ eklemeden önce kayısılarımızı tavamıza ekliyoruz. Üzerine bir su bardağı suyumuz vardı. Bunu ekliyoruz. Şöyle biraz karıştırıp kapağımızı kapatacağız ve kayısıların özleşmesini, suyla böyle hafif yoğun bir kıvam almasını bekleyeceğiz. Bu işlemi kapak kapalı bir şekilde yapacağız. Arkadaşlar bir su bardağı suya biz yarım bardak daha ekledik. Yani toplam 1,5 su bardağı. Çünkü kayısının biraz suyu çabuk çektiğini fark ettik. Siz de ona göre kıvamı ayarlarsınız. Şu an güzel bir şekilde özleşiyor. Şimdi bu kıvamdayken üzerine toz şekerini döküyoruz. Güzelce bir karıştırdık. Şeker eridi. Şimdi tereyağını da ekliyoruz üzerine. Dolu dolu bir yemek kaşığı kullandık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzelce özleşti kayısılar, hem tereyağla hem şekerle. Ve bu kıvamı aldığında artık altını kapatıyoruz. Ve şimdi servis zamanı. Ve kayısı kızartmalarımız şu an servise hazır. Şöyle üzerini ceviz ve fıstıklarımızla, güzel fındıklarımızla güzel bir şekilde süsledik. Gerçekten çok lezzetli gözüküyor. Yani bunu ancak deneyimledikten sonra aslında tadının nasıl bir şey olduğunu anlayacaksınız. Denemeyenler için belki farklı gelebilir ama muhteşem bir şey, mutlaka denemenizi tavsiye ediyoruz. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Ayrıca kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Böylelikle daha güzel yemek tariflerinde, tariflerde bir arada olma imkanımız olur. Yeni bir video ve yeni bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.